Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu minişler arasını açacağız. Şimdi içinde de minişi görüyoruz. Ne güzel, ne güzel. Neyse arkadaşlar. Biz hemen açmayı geçelim. Ay, şu an bunu da açmayı nasıl tanıması koymuşlar. Ben bu tanıması bidonlarda kullanırım yani. İşte kullanmam da böyle bir şeyleri koyalım. Yani videomda kullanmam. <laughs> İsterseniz size yakından minişi göstereyim. İşte bu. <laughs> Evet, hemen minişimizi açalım. Arkadaşlar en son açtım yani. Ay bunu hiç matası etti aç. Yok marketten aldım. Ah, ay dur. Bu simli. Ortası sim. Umarım çantası simli mi? Şapkası da simli arkadaşlar. Tabii siz simlerini göremeyebilirsiniz ama bana şurada sim falan var. Neresi simli ya? Kardeşim neresi sim? Yanımız falan da varmış. Ben bunu başka bir şeyimde tatabilirim ha. Neyse biz bir tane daha paket aldım bugün. O da bu. İkisi. Ay, ikisinden birinden en bütün bu serilerin en son çıkmasını istiyorum. Çıkma şansı gayet var. Şuradan biraz mumlu istiyor. Sanırım o çünkü tam onu açacağım. Neyse biz bunu açalım. Ya da bunu açalım. En heyecanlı olduğum sonra. Ay aç ay. Çıkması biraz zor oldu çünkü paketlenmiş. Bu. Vay. Ay bir sürü bakalım. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. En son açsaydım. Aa bu da sandalyesi. Neyse. Ay şunun oyunlara bak. Asıl işimiz. Açtım. Ay benim çok çok tatlı. Şimdi heyecanlı olduğumu açarım. Ben minişimi sonra incelerim. Arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar. Hayal mi görüyorum ben? Hayal mi görüyorum? Arkadaşlar. Bütün serilerin en seri çıktı bana. Ay, şu an o kadar mutluyum ki. Aa, bunun içinden bir şey şapkası falan çıktı. O ne bir şapka. Bu arada bunlar şapkanın parçası değil. İçinden hatırladığım kadarıyla bunlar onun bir süslemesi. Biraz daha var olmalıydı. Evet var.
Var arkadaşlar. Biraz daha. İşte bu da onun bir tane elbisesi. Ama bu da bir tane elbise. Bir tane tacı. Ay bir tane daha süsleme var. Süslemeler boşaldı. İyileri saatinde benim yanıma koydum. Ay bunu koymayayım. Canım benim. Saçlarını seni istiyordum. Hadi bir paket daha açalım diyenleri duyuyorum. Ama açamayız. Görüşürüz. Çünkü şansım az. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza yazmayı unutmayın. Dedim. En sevdiğim minişim bu oldu. Bu favori minişim. Çünkü bütün serilerin yani bütün bu tavanından çıkan serilerin en özeli çıktı. Yani bunlardan da bunlardan da bütün miniş şey de yaptım. Bunların bu şeyden çıkan yani bu tavandan çıkan bütün serilerin en özeli. Ay, şu tacına başlamış şeyimi deneyeceğim. Hatta şu dayıların şu minişine değinelim. Şu miniş uyduğunu da istiyor. Ay arkadaşlar çok tatlı oldu. Çıktı ya. Niye çıktı? Ay buna şapka takalım ya. Arkadaşlar bu ne ya? Diğer tane şapkası buna daha uzun geliyordu. Tuna'nın tatlısı biraz zor mu acaba? Yoksa çok mu yani artık? Arkadaşlar kamerayı tutamıyorum. Bunu tutmaktan. Ay. İh, ih. Biraz zormuş. İh. Ne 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 ne. Zıp zıp. Ay. Ay biraz abarttım. Aa, dur. Bir saniye, bu miniş değil mi? Minişmiş çünkü basar. Ay ay. Ay arkadaşlar üstünde. Tamam arkadaşlar şey. Arkadaşlar ben bir şeyi yanlış mı gördüm? Arkadaşlar bunun içinden ne çıkıyor yapsam? Ay bana bunlardan bir tane vardı ama farklı. Bakayım, bunlar mini şapkası arkadaşlar.
Şöyle bakalım. İşte arkadaşlar buraya koyuyorum. İşte. Böyle. İyi oldunuz. Siz beni çok seviyorsunuz. Oley. Neyse. Hadi bir böyle daha açalım mı? Açalım mı? Bir saniye arkadaşlar. Bir tane daha paket almıştım ama o neydi? Heh, şu bir oranlı. Bu paket bu. Bundan sonraki videomda bunu açacağıma söz veriyorum.